Merhaba arkadaşlar, Burçlar Tarot ve Astroloji kanalına hoş geldiniz. Şimdi Nisan ayındayız. Nisan ayı Oğlak Burcu'nu bugün e, sizlere anlatmış olacağım, öngörmüş olacağım, yanıtlamaya çalışacağım dilim döndüğünce. Öncelikle kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, e, bildirimleri açmayı ve açıklamalar kısmında bulunan Instagram hesabını takip etmeyi unutmayın. Şimdi sevgili oğlaklar, Nisan ayı içerisinde bakalım sizleri neler bekliyor olacak? Gelişmeler neler olabilir? Bu anlamdaki kartlarım bana neler söyleyebilir? Bunlara bakmış olacağız. Siz değerli oğlak burçları için. Tabii ki bunlar genel okumalardır. Herkese aynı etkiyi vermeyebilir. Burada şu kısımda karıştırma kısmı birazcık uzun sürebilir. Çünkü size odaklanmaya çalışıyorum. Evet. Sevgili oğlaklar. Bakalım neler olacak ya da neler olabilir aşk ve kariyer hayatınızda. Evet, bir. Şu an aşk hayatınızla alakalı durumları algılamaya çalışacak olacağım. Şimdi kariyer seçiyorum arkadaşlar. <coughs> Son bir kart daha seçelim. Sonuç kartı. Evet, öncelikle tabii ki aşk hayatınıza bakıyor olacağız. Evet, aşk hayatında biraz böyle her şey yavaş yavaş olsun istiyor olabilirsiniz arkadaşlar. Çokça dua edecek olabilirsiniz. Belki birileri size aşk hayatınızda keskin cümleler söylediyse bunlar e, sizi üzebilir. Tabii ki çevresel durumlar da söz konusu olabilir. Öncelikle ilişkisi olanlar için yorumlayacak olursam e, maddi sıkıntı çekiyor olabilirsiniz arkadaşlar kendi aranızda ve bu durumu biraz artık yavaş yavaş ilerletmek istiyorum diye bir şeylere maddi anlamda kazanç sağlamak için bir şeylere başlayacak olabilirsiniz. Ancak bu biraz yavaş ilerleyecek olabilir. Yani ikiniz birlikte bu işi yapacak olabilirsiniz. Bu anlamdaki kartlarım bana bunu söyler. Şimdi e, Birazcık Nisan ayının özellikle ortasında çokça dua edebilirsiniz. Ee, işte belki ben emeklerimin karşılığını alamadım. Ben ona çok emek gösterdim. Niye böyle oluyor diye böyle birazcık kalp kırgınlıklarınız, iletişim kopukluklarınız olabilir. Ee, iki ilişki arasında da aynı şey geçerli bu. Şimdi e, belki aranıza böyle çevresel faktörde olan bir insan girebilir. Bu erkek olan oğlak burçları içinde, bayan olan e, bayan olan oğlak burçları için de geçerlidir bu yorum. Ee, yine belki aranızda evliler varsa ailevisel veya e, çevresel faktörler yüzünden belki birazcık aranıza soğukluk girebilir ama tabii ki bunların düzeleceğini de size söyleyebilirim Nisan ayının sonuna doğru. Çok böyle kartlarınız olumsuz çıkmadı ancak birazcık sizi boş yere demoralize eden durumlar olabilir. Ancak tabii ki bunların bitişi de söz konusu gibi görünüyor. Şimdi ilişkisi olmayanlar için de yine Nisan ayının ortasında ve başlarında biraz maddi durumlarınıza daha çok yönelebilirsiniz. Pek fazla böyle ilişki anlamında kendinizi toparlayacak olmayabilirsiniz. Ancak çevreyle alakalı gelişen birileriyle iletişime geçerek belki birileri sizi birine tanıştırabilir ya da böyle bir durum olmasa bile size teklif de gelebilir. Ee, bu anlamda bunları söyleyebilirim. İlişkisi olmayanlar için güzel bir hafta, güzel bir Nisan ayı sizi bekliyor olabilir. Ancak birazcık bekleme süreniz var. Ee, Nisan ayının başı ve ortası diye söyleyebilirim. Şimdi aşk hayatınız bu şekilde arkadaşlar. Peki kariyer hayatınızla alakalı neler olabilir? Neler gelişebilir? Birazcık dengelerinizi kurmanız yönünde size tavsiyeler verir kartımız. Aynı zamanda belki iş ortaklıkları, işbirlikleri, bir işi fazlaca orada huzur ve mutluluk görme, belki seyahatlere gitme, eğer bir işe sahipseniz belki seyahatlere gitme söz konusu olabilir. Ancak kendi içinizde, içsel muhakemenizde biraz kararsız olduğunuzu da görebiliyorum ben. Nereye gideceğinizi, ne yöne adım atacağınızı bilemeyecek olabilirsiniz. Ee, sevgili oğlaklar. Şimdi öncelikle bir işe sahip olanlar, yani şu an mevcut durumunda çalışan bireyler için, çalışan oğlak burçları için bir yorum yapacak olursam. Öncelikle Çalıştığınız yerle alakalı bir ortaklığa belki girişebilirsiniz. Tabii ki bunlar genel okumalardır. Herkes aynı etkiyi göstermeyebilir. Ancak bazı oğlak burçları çalıştığı yerle ilgili ya da çalıştığı yer olmasa bile sanki böyle bir yerlerden e, ortaklık teklifi gibi bir durum söz konusu e, alabilir. Nisan'ın ortasında veya başında. E, aynı zamanda dengeleri gayet iyi sağlayacaksınız ancak bazı e, Oğlak burçları da dengeleri sağlama konusunda zorluk çekebilir. İşte bu durumda yükselen devreye giriyor. Yükseleniniz neyse onu dinleyin lütfen şimdi. Eğer biliyorsanız bununla ilgili de bir çalışma yapacağız yakın zamanlarda yükselen öğrenmeyle alakalı. Tabii ki bu zor bir çalışma olacak. O yüzden genel olduğu için herkese de tutmayabilir. Evet, ben devam ediyorum şimdi. Biraz böyle kararsızlıklarınızın olacağı, hangi yöne gidemeyeceğiniz, işte çok fazla seyahatlerin ve çok fazla özlem e, içerdiğinizi de söyleyebilirim arkadaşlar. Çok fazla birilerini özlediğinizi de söyleyebilir, söyleyebilirim. Eğer e, önceki çalıştığınız yerde daha mutluysanız keşke orada biraz daha zaman geçirseydim, keşke orada biraz daha çalışsaydım diyebilir, diye de bilirsiniz. Ancak genel itibariyle kartlarınız özellikle iş bir mevcut bir işte çalışanlar için durumunuz, kariyer durumunuz çok güzel çıkmış. Bir çıkışa da sahip olabilirsiniz. Terfi bekliyorsanız bu terfiler gerçekleşebilir. Bu anlamda kartlarınız çok güzel. Eğer aranızda iş arayanlarınız varsa dengeleri kurun. Güzel e, teklifler size sunulabilir ve siz bu teklifleri değerlendirdiğiniz zaman belki e, bir yere gidebilirsiniz diyor. Yani konumunuz dışındaki bir işe de gidebilirsiniz sevgili oğlaklar. Bir yerden güzel bir teklif gelip konumunuz dışındaki başka bir şehre de gidebilirsiniz. Tabii ki bu şehir yarım saat, bir saat artık o zaman kavramı çok uzak bir yer ya da çok yakın bir yer olarak e, söyleyemem size tabii ki ama belki çalıştığınız konum olarak çok yakın bir yerde olmayabilir. Ama konumunuzun olduğu yerde değil gibi görünüyor. Ancak eğer e, diğer yani yükselenle alakalı olduğunu söyle, söylediğim için eğer e, farklı bir mevkide de olabilir olarak görüyorum ancak yani farklı bir konumda da ol, olduğunu görüyorum ancak tabii ki e, güzel tekliflerin olduğu yakın e, kısımlarda olan oğlak burçları da olabilir. Yani hem yakın hem uzak olabilir demeye çalışıyorum aslında. Ancak siz tabii ki bu karar verme noktasında birazcık hızlı davranmanız gerektiğini ve dengelerinizi güzel sağlamanız gerektiğini de size söyleyebilirim arkadaşlar iş arayanlar için. Yani kısacası toparlayacak olursam iş kariyer anlamında çok güzel şeyler çıktı. Teklifler gelebilir iş arayanlar için. Bir mevcut bir işiniz varsa da güzel terfiler, güzel e, haberler alabilirsiniz diyebilirim sevgili oğlaklara. Şimdi sevgili oğlaklar, içinizden bir dilek tutun lütfen.
Bakalım tuttuğunuz dilek ne doğrultuda ilerleyecek? <clears throat> Dileğinizin olma olasılığı var mı? Kartlarım bu doğrultuda bana neler söyleyecek olabilir? Bu anlamdaki görüşleri neler olabilir kartlarımın? Şimdi güzelce bir bakacağım. Evet, kart kendi düştü arkadaşlar. Biraz değneğe değnek geldi bu arada. Şimdi birazcık tabii ki kendi yükleriniz olabilir. Bu ilişki anlamında da olabilir. Bu aşk anlamında da olabilir. Sağlık anlamında, yani ailevisel problemleriniz belki olabilir. Yani artık merkezinize aldığınız o dilek neyse onunla ilgili çok fazla sorumluluk almış olabilirsiniz arkadaşlar. Yani e, durumunuzla ilgili e, yükleri bir anda omuzlamış olabilirsiniz. Yani tek tek işlerinizi halletmek yerine bir anda o işi yapmaya çalışacak olabilirsiniz Nisan ayı içerisinde. Bu da size çok yoracak gibi görünüyor. Ancak tabii ki bunun e, devamında gelen kartımız güzel. E, güzel işleriniz olabileceğini söyler size. Yani attığınız adımın adımın doğru olabileceğini söyler. Ancak birazcık tabii ki bu noktada yorulabilirsiniz diyor kartlar size. Evet, dileğinizin olması muhtemeldir. Ancak tabii e, herkese aynı etkiyi vermeyebilir. Tuttuğunuz dilek neyse biraz bekleme süreniz var ancak hani böyle çok da bir bekleme süreniz yok. Öyle söyleyebilirim. Çıkan kartlara mütevellit. E, durumunuzla ilgili genel olarak şunu söyleyebilirim. E, dileğinizle alakalı. Evet, biraz sorumluluklarınız, biraz yükleriniz artabilir ama siz bu işten galip çıkacaksınız diyebilirim arkadaşlar. Evet, sevgili oğlaklar, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve Instagram hesabında beni takip etmeyi unutmayın. Açıklamalar kısmında bulunuyor. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.